Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Haziran ayı için İkizler Burcu'nun rehberliklerini alacağız kartlar aracılığıyla. Her zaman olduğu gibi melek kartlarıyla başlıyor olacağım. Tekamülünüze en uygun yanıtları vermeye niyet ediyorum. Ee, hazırsanız hemen başlayalım. Bakalım siz sevgili İkizler Burcu için Haziran ayı enerjileri ve melek kartı ne diyor? Özgürlüğün kanatları, özgürlük, bağımsızlık, kendi yolunu çizme. Bu ay zaten ağırlıklı olarak sizin ayınız. Umarım e, güzellikler getirir diyelim. Güneşiniz, ay burcunuz ya da yükselen burcunuz ikizlerse bu video tam da sizin için. E, aynı zamanda haritanızda ikizler stelyumunda ağırlıklı hissediyorsanız sizin için hazırlandı bu video. Ve sadece kendiniz için değil, aslında İkizler Burcu sevdikleriniz için de kalbinizdeki kişi belki de Haziran ayında neler bekliyor onu duymak için burada olduğunuzu düşünüyorum. Burada gördüğünüz, burada duyduğunuz e, tüm mesajlardan çok daha güzelleri hayatınızda somut bir şekilde yer alsın diliyorum. Peki genel enerjilerde neler var? Haziran ayına damgasını vuracak enerjileri alalım. Evet. Ayrılık, sona yaklaşmak, terk etmek veya terk edilmek. Ben bunu çok olumsuz değerlendirmeyeceğim. Çünkü aslında belki de size hizmet etmeyen bir şeylerden özgürleşeceğiniz temalarda gökyüzünden de destek alarak ilerliyor olacaksınız. Bu bir ilişki olabilir, bir kariyer olabilir, bir belki bağımlılığınız olabilir. Bununla ilgili aslında güzel bir ayrılık, güzel bir sonlanma var ve artık bağımsızlığınızı ilan edip kendi yolunuzu çizeceğiniz enerjileri görüyorum şu anda. Şaman destemizden de bir kart alalım. Bunu yayının sonunda sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu da şurada beklesin. Evet, bakalım. En son diğer burçlarda çektik. Yüksek benliğinizden gelen mesajlar var mı? Evrenden size hangi mesajlar iletilmek isteniyor? Bunları da ayrıca videonun sonunda paylaşıyor olacağım. Şimdi ilk on günü değerlendirelim beraber. Hop, şöyle üç kartımız geldi. Sonra düzelteceğim sizin için. Hop, şöyle diğer üç kartımızı da alarak yoluma devam ediyorum. Bakalım ikinci on gün için neler gelecek.
Spesifik kartları almak istiyorum. Evet, şöyle. Üçüncü on gün için. Hmm. Kartlarım konuşmak istiyor. Evet, şöyle. Başka var mı? Evet. Bir kart daha gelmek istedi. Aldım. Şimdi biraz düzene <laughs> odaklanalım. Yine bende kalın lütfen. Evet. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tekrardan destek verdiğiniz için, beğenileriniz için ayrıca teşekkür ederim. Şimdi hazırsanız sevgili İkizler Burcu sizinle başlıyoruz. Sizin kartınız. Evet. Haziran ayının ilk on gününe baktığımızda bir kılıç kralı duruyor karşımda. Güçlü, mantıklı kararlar alabilen, hatta keskin kararlar alabilen ve tahtına hakim birisini görüyoruz. Aynı zamanda sadece keskin kararlar alabilen ya da mantıklı kararlar alabilen değil, aslında böyle burası biraz hava elementi ama tılsım kralı ile birlikte bu kararların ayaklarının yere sağlam bastığını da söyler bize. Daha istikrarlı, daha güvenli adımlarla hem aslında hava elementini hem toprak elementini görüyoruz ilk on güne baktığımızda. Süpersiniz. Evet, burada bir bağımlılığımız var. İlk haftada belki e, bağımlılıklarınızla ilgili farkındalık yaşayacaksınız. Bu bir ilişki olabilir. E, gerçek anlamda e, madde bağımlılığı ya da işte tütün mamulleri vesaire gibi de düşünebilirsiniz. E, belki <clears throat> e, kariyer anlamında da aslında düşünebilirsiniz. Bağımlılık, e, yani güvenli bir bağlantı, güvenli bir bağ değil de daha çok bağımlılığa dönüşmüş bir ilişkiden bahsediyor. E, kendiniz ve e, karşı taraf her neyse onunla kurduğunuz bağımlılık ilişkisi. Bu biraz aslında ilk on günün e, merkezine oturacak ve bu aslında e, sizin aslında bu bağımlılığı fark ederek e, kafa karışıklığınızı da e, yansıtıyor. E, belki de aslında bu bağımlılıklar dola-, dolayısıyla e, karşınıza çıkan fırsatları da e, görmeniz zorlaşabiliyor ya da bunlarla ilgili seçim yapmak, e, bağımlılıklarınızdan kurtulmak üzere e, sizi sıkıştırıyor olabilir. E, bununla ilgili bir rehberlik geldi. Şu üç kart birden geldi. Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Evet.
Bu bağımlılığınız ve kafa karışıklığınız her neyse bunun için aslında biraz mücadele edeceğinizi görüyoruz. Evrenin sizin için sunduğu farklı fırsatlar var yine. Ee, bu belki göremediğiniz aslında e, biraz daha büyük resme odaklanabilirsiniz. Daha farklı fırsatların size sunulduğunu e, fark edebilirsiniz. Sadece burada üçüncü kişilerin sizin hakkınızda e, kafa karıştırıcı olmamasına dikkat etmeniz önemli. Ee, daha böyle kendinizle baş başa kalıp bu fırsatları görmeye çalışmanız. Ee, neyi fark edemiyorum? Neyle ilgili? Bir oraya bir destek alacağım. Neyi fark edemiyoruz? İkizler Burcu olarak orası için bir enerji alalım. Evet. Ee, aslında sizin enerjinizi çalan, sizi hasta gibi hissettiren ya da sizi e, dış dünyadan e, alıkoyan, yani dış dünyadan demeyeyim de şöyle söyleyeyim. Yani bir şekilde hasta hissedip kendinizi içe dönmek zorunda kaldığınız, dış dünyadan soyutladığınız e, bir şeyle ilgili aslında e, farkındalık yaşayacaksınız bu süreçte. Örnek veriyorum, bu bağımlılık, başka bir mesaj alamadım. Bu bağımlılık e, eğer tütün mamulleri ya da işte madde kullanımı ile ilgiliyse belki sizi hasta hissettirdiğinin farkında değilsiniz. Bununla ilgili bir farkındalık yaşayacaksınız diyor kartlarımız. İlk on gün için aslında sağlam bir enerjiyle başladık. Sadece bağımlılıklarla ilgili e, güzel bir farkındalık yaşayacaksınız e, ilk birinci on günün sonuna doğru. Devam ediyorum. Evet, burada yakaladığınız o mücadele devam edecek. Korkularınız ve belirsizlikler aslında e, ayyuka çıkacak. E, Haziran ayının ikinci on gününe baktığımızda. E, burada özellikle e, kadın figürlerden destek alabilirsiniz. Ve bu kadın figürlerden e, fikrine, zikrine güvendiğiniz birileri olabilir. Ya da kendi içsel maneviyatınıza güven, güvenerek de açığa çıkabilirsiniz. Buradan alacağınız destekle aslında e, istikrarlı ve sağlam, en azından sahip olduklarınızı koruyarak e, yeni bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. İkinci on günün sonuna doğru. Süper. E, bu kartları biraz yukarıya bırakalım. En alt sırayı. Ölüm kartı geldi. Üçüncü on günün başı aslında bir bitişle başlıyor. Zaten e, ayrılığı böyle genel enerjiler için almıştık. Bu sizi biraz hasta, yorgun hissettirebilir.
Ama e, hiç merak etmeyin, bu süreçte siz e, kendinize alma verme dengesini sağlayacağınız bir şekilde açığa çıkacaksınız. Bu her neyse bitişi sağladıktan sonra aslında özgürlüğün o ilk adımını, o ilk ayak seslerini biraz böyle kendinizi kötü hissetseniz de dahi e, çok güzel bir e, dengeyle açığa çıkacağınızı görüyorum. Ve burada fevri çıkışlarınız da olabilir. Belki çevrenize karşı e, sakin kalmak güç olabilir ama bu yakaladığınız dengenin tadını çıkarın diyorum ve müthiş İmparator kartıyla e, kralla başladık, imparatorla bitiriyoruz. Harikasınız. Ve İmparator kartıyla aslında üçün, e, üçüncü on günlük dönem için Haziran'da e, gücünüzü elinize aldığınız, maddi ve manevi anlamda güçlendiğiniz bir Haziran ayı sizi bekliyor. E, bağımlılıklarınızla ilgili keşfinize dikkat edin. Bu ilişki olur, kariyer olur. Tekrar üstünden geçmek istedim. E, ardından bununla ilgili e, üçüncü on güne doğru müthiş bir e, finalle aslında ölüm yeniden doğuşu temsil eder. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Ve bu noktada tabii birazcık e, kendinizi içsel olarak hırpalanmış hissedebilirsiniz. Belki bazılarımız hasta bile olabilir ama e, güzellikle, keyifle, kolaylıkla, sevgiyle geçsin diyelim. Niyetimizi öyle koyalım. Ve bu sizin artık e, kendi değerini bilen, farkında olan, maddi manevi ayakları sağlam yere basan bir enerji olarak açığa çıkacağınızı söylüyor. Süper. Şifa olsun diyorum. beş numaralı şaman kartımızla geldi. Kapıyı kapatma ve tamamlanma dedi. Siz artık Haziran ayında bir sayfayı komple kapatıyorsunuz arkadaşlar. Zaten genel enerjilerde tarot kartlarıyla da benzer mesajları aldık. beş zaten böyle kaotik ve değişimi anlatır. Aslında ikizler zaten değişken burçlardan. Dolayısıyla sizin çok yabancı olmadığınız enerjiler. Ama artık burası tamamlanma ve altıya doğru bir ilerleme söz konusu diyorum. Peki bakalım evrenden senin için duyman istenen mesajlar neler? Wow. Hadi bakalım. Hayatında hiçbir şey eksik değil dedi. Temel ihtiyaçlarına odaklan dedi. Ve giden şey geri geliyor dedi. Bu dönemde belki daha önce kaybettiğinizi düşündüğünüz bir şeylerin geri geldiğini görebilirsiniz. Tabii bu fırsatları değerlendirmek ya da bu enerjiyi okumak, bunun için bir karar almak sizin seçiminiz. Başka var mı duymamız istenen mesaj? Sınırlar koy, zamanını ve enerjini nasıl kullanacağını sen belirlemelisin dedi. Bu hepimizin zaman zaman zorlandığı ama başardığımızda da çok dengeyle açığa çıktığımız bir enerji. Kötü dediğin şeyin içindeki iyiyi gör, acılarındaki hiçbir şey anlamsız değil dedi. Çok güzel. Başka var mı duymamız istenen mesaj İkizler Burcu için?
Evet, evrenin senin için sunduğu başka mesaj yok. Yüksek benliğimizden mesajlarımızı alalım. Wow. Evet, iki tane kart geldi. İyileşmek ve geçmişi bırakmak için zaman ayırın. Böylece hayatınızdaki bu yeni aşamayı kucaklayabilir ve ileriye doğru adım yap-, atılım yapabilirsiniz dedi. Çok güzel bir şeyler çünkü geçmişte kalacak. Ölüm kartıyla dönüşüm, e, başlıyor sizin için Aralık sonuna doğru. Değişim, sizi bekleyen hayata sahip olmak için bazı isteklerinizden vazgeçmeye hazır olun dedi. Bırakarak özgürleşeceğiniz temalar. Başka var mı sevgili yüksek benliğimiz İkizler Burcu için? Hop. Oo, bayağı var <laughs> hem de. İstediğiniz şey ilkbaharda sizin olacak. Yeniden doğuş, ruhsal yenilenme, sevgi ve gelişme ilkbaharda dedi. Belki şimdiden tohumlarını atacağınız şeyler için ilkbaharda meyvesini toplayacak olabilirsiniz. Stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanı, ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarı çıkmasına izin verin dedi. Tamir edilemeyecek şeyleri düzeltmeye çalışarak kendinizi yormayın. Yeniden başlamak için şans sizden yana. Gördük gerçekten şans sizden yana. Sizi şifacı rolüne hazırlayan zorlu bir inisiyasyon sürecinden geçtiniz. Gücünüzden şüphe etmeyin dedi. Aramızda bazılarımız da şifacı demek ki. Hepimizin içinde bir şifacı vardır bence. Sadece keşfedilmeyi bekliyordur. Henüz belki de tanışmamışsınızdır diyorum. Ve şifa olsun sevgili İkizler Burcu. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Abone olduğunuz için, beğeni attığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.